Oo! Hacı Yatmaz. Ne yaptın dün gece?
Skor 5 Sefer.
Şakalara bak şakalara maşallah. <laughs> Hüseyin, huriler nerede huriler?
Üzümü niye bağını sorma Sefer. Anladın mı?
Zaten Hüseyin ne üzümü yiyebildik ne de bağ soyabildik.
Oo, aleykümselam.
Selamünaleyküm başkan.
Aleykümselam. Aleykümselam. Oo hocam.
Hoş geldin başkanım.
Nasılsın hocam?
Sağ ol, iyi, sen nasılsın?
Bugünkü konular ne hocam?
Sabret.
Derin mevzu yani.
Derin mevzular içeride görüşürüz.
Yaşar. Bak kimse oturursa karışma bana.
Muhterem cemaat, bugünkü vaazımızın konusu içki ve zina üzerine. İçki içmek de satmak da büyük günahlardandır. Allah Kur'an'da içkinin şeytan işi olduğunu söylüyor. İşte bu ayet sizin gibi şeytanları ve şeytanlık yapanları uyarmamızı emrediyor.
Hoca, hoca, tek ben miyim günahkar bu cemaatte? Hep beni gösteriyor parmağına.
Otur aşağı. Yine zina ve fuhuş da dinimizde büyük günahlardandır. Allah İsra suresinde buyuruyor ki, zinaya yaklaşmayın çünkü o kötü bir yoldur. Bu ayette Allah zina yapmak bir yana, zinaya yol açacak davranışlardan bile uzak durmanızı emrediyor. Allah Kur'an'da Nur suresinde zina eden erkek ve kadına yüzer sopa vurun emrediyor.
Amin. Ne yapıyorsun lan?
Allah'ın emrini yerine getiriyorum.
Ayrıca görüyorum ki son zamanlarda bölgemizde zinalar arttı. Rus kızları memleketimizi istila etti. Birçok esnaf arkadaşımız eşlerini bunlarla aldatmaktadırlar. İnsan nefsine yenilmemelidir. Büyük günah işlemektedirler bu arkadaşlar. Cenab-ı Allah bizi böyle arkadaşların şerrinden korusun.
Amin.
Hocam. Hocam. Hocam verin elinizi öpeyim hocam. Hocam elinizi ayağınızı öpeyim hocam. Hocam siz büyük alimsiniz hocam. Hep derlerdi zallamiye malum olur diye hocam. Hocam beni affedin hocam. Beni okuyun üfleyin ne gerekiyorsa yapın hocam. Kötülükler üstümden gitsin hocam. Hocam siz büyüksünüz hocam.
Yeter.
Hocam.
Yeter.
Kalk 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 kalk. Kazı iyice kazı. İyi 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 iyi. Kalk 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 kalk. İyice kazı.
Lan! Sinirlen!
Terbiyesizler. Ne adamı biter ne çocuğu biter.
Halil Efendi.
Memnune, hoş geldin.
He, Memnune.
Yemek yedim ben.
He. Aa, bunu yemedin. Al.
Sen bırak onu. Parasını vermedik de onun.
Seni. Ula ben şimdi sana göstermedim. Ula ben seni şimdi yakmaz mıyım?
Ne yapıyorsun lan? Ne yapıyorsun lan?
Ha? Sen kaçta geldin eve akşam? Ha? Sözleşmedi miydik fanfini finfon şeysi için? Ha, illa maç diyorsan evde alasını yapacaktık o maçın.
Memnune dur. Bak Allah'ını seversen bırak şunu ya.
Ula ümüğünü sıkmaz mıyım ben senin?
Ya bak Memnune, vallahi billahi maç izliyorduk ya.
Kaç kaç bitti maç?
Ya 2-0. Orada iki tane taktı.
Sen kaç tane taktın?
Ne diyorsun ya?
Aa bak Halil, ula sakın inkar etme. Sakın inkar etme. Evde gül gibi karın kendi sahasında her dakika maça hazır beklerken beyimiz deplasmanlara çıkıyor. Bak hele bak şuna. Oy, önce sen kendi sahanda maçları kazan da ondan sonra çık o deplasmanlara. Gel la buraya.
Bak Memnune, Allah'ını seversen bırak şunu ya.
Gel geberteceğim seni. Kobraymış he? Sönük kobra. Ben o kobranın kafasını ezmesini bilirim. Ula bana bak. Yeter ha yeter. Canıma tak dedi. O Cemile karısı her dakika mahallede ortalarda böyle göbeğini gerindire gerindire dolaşırken ben böyle kurudum kaldım burada. Oy, o çocuğu ne zaman konduracaksan koydur artık dayanamıyorum. Yeteri bilirsen yeter ha, yeter.
Yavrum ne?
La dün sabah kuşluk vakti geldiydin eve hırsız gibi. Geçen gece de hiç gelmediydin. Az bağa bak. Bu Hüseyin'in Rus karılarını kasabaya getirdiğini biliyorum. Eğer o meseleyle bir alakan var ise bak.
Cemile, Cemile ağzından yel olsun. Ya benim Ruslarla, Rus karılarıyla ne işim olur he? Benim Rusya ile ilgili bildiğim tek şey Dostoyevski. Onu da sen bilmezsin cahil. Ne işim olur benim Rus karılarıyla?
Gördüm, iki gözümle gördüm. Kadını gördüm.
Nerede gördün kız?
Fincanda Nuriye'nin falı hiç ters çıkmaz.
Allah seni kahretmesin. Fincandaki kadınla benim ne işim olabilir? Benim gibi entelektüel bir terzinin. Çift kafalı mıyım ben Cemile he? Çift kafalı mıyım?
La gül gibi kadınım la. La bunu sen bana nasıl yapıyorsun? Beni nasıl aldatıyorsun?
Cemile.
La Sefer Seferoğlu. La seni boşuyorum la. La boş ol, boş ol, boş ol. Ne oluyorsun ol?
Kız Cemile bana bunu yapma. Galiba yakalandık. Cemile. Cemile.
Gelme daha.
Kız.
Da gelmesene.
Cemile.
Ver la, ver la şu.
Cemile.
Gel, gelmeyin peşimden.
Cemile. Özür dilerim.
Gelin.
Vallahi özür dilerim.
Şipşakçı. Vallahi hepsi bunlar senin yüzünden. Aa! Ha, vallahi doğuracağım şimdi.
Cemile. Cemile özür dilerim. Cemile.
Sefer amca sana nazar dedi nazar. Seninki nazar işi ella.
Şeytan gözü çocuk. Ağzına sıçarım şimdi senin ben gel. Gel buraya kafanı gözünü kırarım senin ha.
Peki gir lan içeri.
Tövbe tövbe ya.
Arzu Hanım, Hakim Hanım. Alın bu dilekçeyi. Ben bu herifi boşayayım. Hemen yürürlüğe koyun.
Ne? Siz iki muhabbet kuşu. Ne oldu Cemile?
O sarı gari. La Rus karılarıyla aldatıyor Sefer beni.
İnanmıyorum.
Ay ben de inanmak istemiyorum. Hatta inanmıyorum. Ama fincanın fincanında bile çiki.
Allah iyiliğini versin Cemile. Fincanı fincanı yüzünden mi boşuyorsun kocanı?
Sana bir şey soracağım. Ama gerçekten cevap vereceksin. Ha buraların en güzel karısı Cemile değil mi?
Evet.
En yakışıklı adamı da ben değil miyim?
Evet.
Oğlum bize muska yapmışlar. Cemile saftır, böyle işlerden anlamaz. Kesin onun o cadalos anası muska yapmıştır. Ben sana diyeyim yani.
Muska yapmıştır diyorsun ha?
Kesin ben öyle düşünüyorum.
Vallahi bilmem. Seferim hiç öyle davranamazdı. Hiç öyle yapmaz idi. Lakin sabah Hüseyin'in dükkanda o karileri gördüm. Sefer, Sefer. Donun gıcının arasına sıkışsın da çıkaramayasın emi.
Erkek milleti değil mi işte? Her yerde aynılar. Al.
La senin koca da mı?
Maalesef.
Kı Hakime Hanım, bunların soyuna kibrit suyu. Yok mu bu yasa? Yok mu bunun cezası?
Maalesef.
Tamam. Benimkini hemen yürürlüğe koyun. Ah Sefer.